Evet dostlar, Yüzbaşı diye bir kardeşimiz. Bu ne ya? Arkadaş üç saniye geçseydi bari ya. Neyse, bol şans kardeşim. Zeus dedik. Zeus geldi, hem de Anubis aksesuarlı dostlar. New X taş adam mı? Taş Adem mi? O hem de makro. En sevdiğim. Çıtır çıtır yemelik. Güzel. Heyecanlı maç olacak. Çok güzel. Rize Spor'dan taş adam. Taş adam mı? Taş Adem mi? Taş adammış. Çok güzel dostlar. üç farkımızı yaptık. Yine kalitemizi konuşturuyoruz. Makro mukro bize fark etmiyor. Alayını harcıyoruz. sekiz iki. altı fark da atmazsın be kardeşim ya. Uuu, yedi oldu. Ah be. Lan. Kendi kalemize atıyordu biraz daha dostlar. Süper. Çok iyi be. Ah. Geç zıpladık. Çok iyisin dostum. Aynen böyle devam et. Ah be. Tüh be kardeşim be. Tüh be. Olmadı senin iş be. Elbet bir gün ama kardeşim be. Kalbini bozma. Hemen sıra. Narkoz X Ahmet yirmi bir. Bir Anubis'ti Zeus daha. Arkadaş birini hazmetmeden öbürü geldi ya. Dostum kusura bakma, vallahi öbürünün acısını biraz senden çıkaracağız ya. Hakkını helal et. Ona kızdım çünkü. Sana biraz panter gibi oynayacağım. Alınmaca gücenmece yok. Tüh. Geri gitmeseydik girmeyecekti.
beş iki dostlar. Vallahi kusura bakma biraderim. Öbürüne kızdım inan ki. Yoksa senlik bir sıkıntımız yok. Bol şans dileyelim. Evet dostlar. elli dört uzatma diye bir kardeşimizle maçımız başladı. Bol şans kardeşim. Güzel başladık dostlar. Çünkü soldayız. Bilen bilir, biz soldaysak tehlikeliyizdir. Güzel. beş bir, altı bir. Güzel goldü bak. Çok mu şanslıyım? <laughs> Doğrudur kardeşim ya. Teşekkür ediyorum. Sana da bol şans. Sen de çok şanslı ol. Evet dostlar. Red Bull Vodka'dan darbe bize öğren de gel diyor. Güzel bir başlangıç kardeşim. Gerçekten tebrik ediyorum seni. <laughs> Bu tarz şeylerin sonucunu değiştireceğini, sonucu değiştireceğini düşünmem bile gerçekten komik. <clears throat> Şimdi ben diyorum ki dostlar, söz veriyorum buradan, yenilsek de özel güç açmayacağız. Bak o hepsini kullandı, biz kullanmayacağız. Yenilsek daha iyi. Güzel, beş beş. altı altı. Severim böyle kafa kafaya maçları. Sözüm de söz. Yenileceğim baba gibi ama açmayacağım. Kendi kalemize güzel. sekiz yedi. Güzel. dokuz yedi. Hayda, kafamızın içinden.
O da olur, sıkıntı yok. Ama bunların bir geri dönüşü var. Kardeş ben seni uyandırayım bak, çok gülme sen gene. Çünkü benim adım Oğuz. <laughs> Bilen de bilir. Nereye be kardeşim? Daha özel güç bile açmadık ya. <laughs> Bol şans kardeşim. Güzel oyundu. Evet, iki kızıl kılıç geldi meydane. İkisi de birbirinden bilmem ne. Kardeşimiz Lord Megatron diye bir çar. Güzel. üç güzel. Her yerden denedi ama yemedik şükür. <laughs> Tüh be. Arkadaş niye herkes kaçıyor erkenden ya? Çok kısa oluyor böyle de video. Ne? Evet dostlar, Diriliş Sero. Videoyu açarken gol yedik bak. Sero niye yaptın böyle bir şey kardeşim? Video açıyoruz şurada iki saniye dur ne olur yani. Neyse kardeşimize avans olsun o da. İnsanlık ölmedi ya. Tüh. Bak bir avans daha verdik. <laughs> Kendi kalemize atarak. Lan. Anubis aksesuarlı Zeus. Güzel. Güzel ama biraz fark açmam lazım kardeşim. O yüzden sen artık biraz gole tövbe et. Biraz ben atayım. Sen de izle. Bak. Ne dedim şimdi kardeş? Şimdi dedim sana. Bayda. Güzel. Buna vuramadı. Ya bu arkadaş parmaklarıma bir şey oldu ya. Bak. Bizde olsa girmişti var ya.
Adamlara yardımcı oluyorum ya. Vallahi. Amme hizmeti veriyorum ya. Kendi kaleme gol atarak. Güzel. Yok be kardeşim, o kadar da değil ya. Şutu çok sert ama ha. Hadi güzel. Bol şans, iyi oyundu. Fair play bir maç. Severim böyle maçları. Tebrikler dostum. Bol şans diliyorum. Dostlar, İmha Kaos Kratos. Kafiyeli oldu ha. İmha Kaos Kratos. Kardeşimiz harbi mermi. Bakalım tabela kime yazar? Sonuç ne olur? Güzel. Çok güzel. Alttan gelirsen ben de alttan gelirim kardeşim. Altın sağlamsa alttan geleceksin. Değilse gelmeyeceksin. Çok güzel. Beşledik dostlar. Hadi gol yiyeceğiz herhalde. Güzel. Altı olsun bizim olsun. Tüh. Alttan vurur gibi gelmişti. Güzel toparladık. Çok iyi. Hatasından <laughs> gol yedi. O da farkında, gülümsüyor. Şu da on olsun be kardeşim. Tebrik ediyoruz. Güzel maçtı. Bol şans diliyorum. Evet dostlar. Beklenen an geldi ve Matrix'i kıstırdık.
Bize son dakika özel güç açıp bizden maç alan Matrix'i kıstırdık. Güzel, aferin oğluma. Aynen kardeşim, aynen. <laughs> Matrix nereye bu oğlum? He, öyle olmaz, böyle olur işte. Aslan parçası. Kurnazlık öyle yapılmaz, böyle yapılır. Burak. Burak otuz yedi. Bol şans kardeşim.
Aa, dedem tam bir deste almış. Hem de hepsini.
Burak durdu. Niye durdu? Erken pes etti sandım ama pes etmemiş. Severim savaşçı ruhlu adamları. Haydi Burak. Döner buradan kardeşim. Kendine inan. Başarabilirsin. Güzel. Bak ilk golü attın. Kendine inan. on tane daha atacağım. <laughs> Güzel. iki oldu. on iki de olur Buran. Ah be kardeşim. Nereye gittin be? Evet dostlar. Kocaman bir Ares karakteriyle. Hatta bizden bile büyük herhalde bu. Özel güç eklememiş. Full güç. Halp diye ismi var kardeşimizin. Deli bir karakter yapmış. Helal olsun. Ama deli gibi oynuyor. <laughs> Bol şans dileyelim kardeşimize. Diledik ve gitti. Canı sağ olsun.